Merhabalar arkadaşlar. Hobi Tadilat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz arabalar için Bluetooth müzik alıcı ve telefonla konuşmanızı sağlayan ve aynı zamanda T F kartı, e, hafıza kartı olan içinde bununla şarkıları oynatabilen, e, yaklaşık altmış T L civarı bir cihaz satın aldım. Bunun hep birlikte denemesini gerçekleştireceğiz. Cihaz gördüğünüz gibi ufak bir cihaz. Kendi şarjı var. Kendi şarjıyla sekiz saate kadar çalışır diyor. Ee, A U X arabaların A U X girişine takılı. Yani şu iki tarafı da A U X olan bir şey. Jack koymuşlar içine. Bunu takıp bunu oraya takıyorsunuz. Şu gördüğünüzde şarj kablosu. Bununla da, e, cihazı şarj ediyorsunuz. Şu sol tarafında T F kart var. E, sanıyorum desteklediği S D kart, T F kart bu hafıza kartlarının, e, haf kapasitesi biraz düşük. İçinde Çince bir kullanma kılavuzu var. Her zamanki gibi. Ah, arkası Türkçe şeymiş, İngilizceymiş. Arkasını anlayabiliriz. X H Q X altı diye görünüyormuş Bluetooth ismi. Ondan sonra dört nokta bir. Şu dört nokta bir, e, şey on metre, e, mesafeye sahip ve on, bu dört nokta bir ve üzeri Bluetooth versiyonlarında telefon görüşmesi sağlayabiliyorsunuz. O önemli. Onun harici hafıza kartının bir amper beş volt giriş sağlayabilirsiniz diyor. Şarj bitince kırmızı ışık kapanır diyor. Ondan sonra T F kartın kapasitesiyle ilgili bir şey yazmamış. sekiz saate kadar çalışırmış. Tamam. Şimdi bunu araca gidip araçta hep birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar. Cihazı arabaya taktım. Şu gördüğünüz gibi şu anda şarja da taktım. Evet arkadaşlar, cihazı arabama taktım. Işık biraz yetersiz. Şu anda Bluetooth'tan ayarlardan keşfedilmesi gerekiyor. Bakıyorum hemen. Şu an bakın. Şu düğmeye basılı tuttum. Yanıp sönmeye başladı. Yanıp sönünce Discovery modu keşfet çıkıyor. X altı, X altı. Şu anda X altıya bağlandık. Teybi açtım. Aracın teybini. Şuradan F M ah, A Ux'u aldık. A U X, şu an A U X'te. Şimdi bir müzik açacağım.
Evet, M P üç klasörüme girdim. Gördüğünüz gibi kazma. Barış Manço'nun şarkısı. Şuradan bir dahaki şarkıya bastım. Durdurdum. Tekrar şey yaptım. Gördüğünüz gibi play'e basıyorum. Play. Next song'u alıyorum. Next song çalıyor. Yani burada tek şarkıyı çalı aktif etmişim. O yüzden şey yapmadı. Şimdi bir arama gerçekleştireceğim. <clears throat> dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk dört. O X altıdan şu anda arama gerçekleşiyor.
Yapı Kredi'ye hoş geldiniz diyorum.
Yapı Kredi'ymiş. Rastgele bir numara çevirdim. dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört. Gördüğünüz gibi bastım. Tekrar başladı. Bastım, tekrar durdu. Gördüğünüz gibi gayet başarılı çalışıyor. Eğer içine T F kart takarsanız, yani Bluetooth enerjisini telefonu tüketmeden Bluetooth e, üzerinden şarkı çalmadan, yani T F karttaki şarkıları şuradan ileri geri yaparak okuyabilirsiniz. Ben ses çok açtığım için biraz hışırtı oldu. Fakat e, cihaz gayet, bence boyutuna göre gayet başarılı. Fiyatına göre de yaklaşık altmış T L ödedik bu cihaza. E, sürekli bence şarjda durmasının bir sakıncası yok. Arabaya geldiğinizde bu şekilde cihazı kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.